Sizce neden bu Roblox eşyasının fotoğrafı yok? Neden satışa açık değil? Çünkü eğer bu kıyafeti almaya çalışırsanız bu görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Şaka yapmıyorum. Gerçekten de az önce gördüğünüz sansürlü bir fotoğrafla karşılaşıyorsunuz. Ve bunu üstünüze giyebiliyorsunuz. Buna nasıl Roblox izin verebiliyor? Bu nasıl Roblox'a yüklenebiliyor? Eğer şu an gösterdiğim kıyafeti almaya çalışırsak böyle bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Bu görüntüler Roblox'a nasıl yükleniyor? Roblox ne durumda? Tüm her şey hakkında konuşacağız. Ancak videoya geçmeden önce lütfen bu videoya 3000'den fazla beğeni atın. Desteklerinizle, like'larınızla, aboneliklerinizle ben motive oluyorum ve daha hızlı video yüklüyorum. O yüzden lütfen abone olun ve video like atın. 3000 beğenide bu tarz videolar devam edecek. Like attıysanız, abone olduysanız, yorum attıysanız videomuza geçelim. Bahsettiğim fotoğraf, bahsettiğim kıyafet bu. Bakın buraya yorumlar da atılmış. Çocuklar başardık falan diye yorumlar atmışlar. Yani bu görseli kaldırtmışlar, bu kıyafeti kaldırtmışlar. Bakın bu görseli gösterdim sansürlü bir şekilde ve bu görsel, bu kıyafet 2007 yılında yüklenmiş. Yani uzun yıllardır böyle bir kıyafet var. Roblox buna göz yumuyor. Videonun önemli kısımlarına geçmeden önce durun, dinleyin. Bu videonun bir destekçisi var. Yahaha Studio. Hiçbir kodlama bilgisi bilmeden oyun tasarlayabileceğiniz ve oynayabileceğiniz 3D çok oyuncu tabanlı bir platformdur. Yahaha Studio ile herkes kodlama bilgisi ve sunucu deneyimi olmadan sanal deneyimlerini oluşturabilir ve yayınlayabilir. Hayalinizdeki oyunu tasarlamak için Yahaha Studio'nun sunduğu içeriklere bakın. Ayrıca Yahaha ile arkadaşlar edinebilir ve çok oyunculu bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. Bu arada Yahaha Twitch sayfasını takip etmeyi unutmayın. Kendileri düzenli yayın yapıyorlar ve YouTube kanalları da var. Açıklamada var. Ulaşın. Örnek olarak ekranda gözüktüğü gibi bir oyun tasarlayabilirsiniz. Buradan Resource Box'a basıyorum. Bu kısımdan sevdiğim bir arka planı seçiyorum. Sol alttaki Alt 1 tuşuna basıyorum. Havayı seçiyorum. Rengi seçiyorum ve bu şekilde güzel bir gün batımı ambiyansı kattım oyunuma. Siz de bu gösterdiğim yolla arka planınızı düzenleyebilirsiniz ve güzel bir gün batımı havası verebilirsiniz. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Gerçekten havalı, görüyor musunuz? Yani hiçbir kodlama bilgisi bilmiyorum ve mükemmel bir oyun yapabiliyorum buradan. Siz de yapabilirsiniz tabii ki. Ve kendi seçtiğiniz karakteriniz ile arkadaşlarınızla birlikte oyun oynayabilirsiniz. Aynı görüntüdeki gibi oyunlarınıza modellemeler ekleyebiliyorsunuz ya da bunları kaydedebiliyorsunuz. Bedava modeller de var, bir sürü şey var. Gerçekten çok iyi, gerçekten öneriyorum bu platformu. Lütfen destek olun. Platforma ulaşmak için açıklamadaki linkten ya da ekrandaki QR koddan ulaşabilirsiniz. Linkime tıklayanları görebiliyorum. Lütfen o yüzden destek olun. Yahaha Studio tamamen güvenli ve mükemmel bir platformdur. Eğer oyun yapmaya hevesliysen ve hiçbir şekilde kodlama bilmiyorsan kesinlikle Yahaha Studio'yu öneririm sana. Hayalindeki oyunu yapmak istiyorsan tam zamanı. Bu platformu açıklamadan indirmeyi unutma. Bu videoya sponsor oldukları için Yahaha Studio'ya teşekkürler. Neyse, devam edelim. Bu ve bu tarz kıyafetin yüklenmesine izin veriyor ve 2022'de kaldırılıyor. Bakın kaç yıl geçmiş. Bu gördüğünüz kıyafet 15 yıldır yüklü Roblox'ta. Bunu gören çocukları düşünsenize. Çünkü Roblox'u genellikle çocuklar oynuyor. Gerçekten yani hiç Normal kabul edilebilir bir şey değil. Roblox bunu 15 yıl boyunca tutması ve yeni kaldırması gerçekten garip. Mesela başka bir kıyafete geçersek bu bir tişört mesela. Hatta şort bu, yani tişört de değil. Bu bildiğiniz şort, yani üste giyilen kıyafet. Bakın bu kıyafetin olayını anlatacağım. Bu kıyafete bakarken aşağıdaki kıyafete de bakın abi. Sizce uygun mu böyle bir kıyafetin Roblox'ta bulunması? Dediğim gibi bakın Roblox'u çocuklar oynuyor. Genellikle çocuklar oynuyor. Büyük bir kitlesi küçük çocuklar oynuyor. Mesela bu kıyafeti denediğimizde gördüğünüz üzere böyle gözüküyor. Roblox'un bunlara izin vermesi garip. Mesela birisi yazmış, bir sorun var. Neden? Neden bunu yaptın? Mesela o kıyafeti yükleyen kişinin avatarı da böyle arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Abi gerçekten çok garip. Yani dediğim gibi böyle görsellerin Roblox'a durabilmesi ve Roblox'un bunları 15 yıl boyunca tutabilmesi gerçekten garip. Başka bir olay da şu var. Bildiğiniz üzere Roblox grupları var. Bir sürü Roblox grubu var. Bu arada bilerek böyle bir ambiyansta bu videoyu çekiyorum. Karanlık. Arkada ışık var şurada. Normalde ışık açıp böyle çekecektim videoyu ama videonun ambiyansı olsun. Dediğim gibi Roblox grupları var ve bu gruplarda aşağıda yorumlar kısmı açık olan gruplarda işte avatarıma tıklayın, şuna tıklayın, buna tıklayın. Bedava eşya satıyorum, bedava eşya veriyorum. Uygunsuz içerikli tişört, Roblox tişörtü yayında falan filan diye tıklayın avatarıma diye bir sürü mesaj var. Şimdi bu mesajlara bakacağız, bu yorumlara bakacağız. İnsanlar dolandırılıyor bunların üstünden. Örnek veriyorum bu grup Neko Cat Mate diye bir grup. Böyle normal garip grup, tişörtler, şörtler satan bir grup bu. Ve mesela bakın. Bakın yorumlara bakın. Girls only, işte sadece kızlar baksın. Sosyalleşecek, işte arkadaşım olacak kız arıyorum. İşte 15 ya da 17'den küçük olsun. Hep mesela bir pedofilinin yazabileceği türden mesajlar. Mesela bakın kızlar beni eklesin yazmış. RP yapabiliriz. Chat only. Uygunsuz görüntüler satıyorum falan. Robux only, Bobux only. Bak takas ve rol yapabileceğim işte erkekler arıyorum. İşte bak mesela istek atın. Eğer RP yapmak isterseniz istek atın. Kızlar ve femboylar sadece onlar atsın diyor. Bakın böyle böyle bir sürü mesaj var. Böyle bir sürü yorum geliyor. Ve bunların avatarına baktığımızda yine çoğu banlanmış. Tabi banlanmayanlar da var aralarında. Mesela 2 saat önce online olmuş ve mesela Allah bilir kaç tane gruba yazıyordur bunu. Bunlar böyle çağırıyorlar ve oyunlara davet ediyorlar mesela. Veya ne bileyim linke minke bir şeyler davet ediyorlar ve hesaplarınızı çalıyorlar veya herhangi bir şekilde dolandırıyorlar sizi. Mesela bu var. Bu arkadaşı banlamışlar büyük ihtimal. Çünkü last online failed diyor ve content deleted diyor. Mesela bunu banlamışlar diye düşünüyorum. Ya bu tür şeyler bot gibi. Belki de bottur. Her yoruma yazıyorlar. Büyük ihtimal bot bunlar. Ve dolandırıcılık için yani. Çünkü hani mesela bu yorumları yazan ve banlanmış birinin avatarına bakın abi. Anlayın yani demek istediğimi. Bunu mesela banlamışlar. Buna gerçekten banı patlatmışlar. Mesela bakın bir grup daha buldum abi. Şuna bak. Böyle bir olay var ve ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tane Roblox hesabı açtım. Roblox Pro'su ve babası diye. Böyle bir kız hesabı. Mırıp. Erkekler eklesin. Evet. Mesela bu hesapta ben Roblox Türkiye'de bulunan tanışma oyunlarına gireceğim. Bakalım ne olacak abi. Bakın türlü türlü Türk sohbet oyunu, tanışma oyunu var. Mesela bir tanesi en üst yerde, yani 477 oynanıyor. Mesela buna girelim abi.
Eyvah!
Evet, girdim. Normalde bir kız hesabıyla girecektim ve insanları deneyecektim ama böyle bir hesapla girdim. Çünkü 3 günlük girme şeyi varmış. Burada bir sürü çocuk var. Buradaki çoğu, hepsi, neredeyse hepsi çocuk. Burada tanışmaya çalışıyorlar. Çok cringe sohbetler dönüyor ve normal bir Roblox oyuncusu da buna girerse ki denk gelebilir mesela küçük çocuklar. Nasıl görüntülerle karşılaşacak mesela? Deneyelim abi. Bak hepsi ayrı ayrı yazıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar hani çoğunlukla çocuk hepsi. 13 yaş altı. Bak bak mesela birisi küçücük bir çocuk küfür ediyor mesela şurada. Bakın bakın bakın. Tanışmaya çalışan iki kişiyi görüyoruz şu an. <laughs> Sağdaki favorim. Ah be abi.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
Soldaki kişi küçücük bir çocuk da olabilir. Sağdaki kişi büyük bir insan da olabilir. Anladınız mı? Yani bir sürü şey dönebilir bu tür oyunlarda. Ve bu tür oyunları oynayan kişiler çok fazla. Bu yüzden ben güvenli olmadığını düşünüyorum şu anda Roblox'un. Ha tabii ya, istediğiniz oynayabilirsiniz ama işte şunu yazan çocuk mesela 13 yaşının altında. Aa bak mesela şu adamın yaptığı gibi neler yapılabilir burada yani, anladın mı? Ve bundan beterleri de var arkadaşlar. Yani benim gördüğüm bunların beterleri de var. Banlanan Roblox'tan. Hani videoda söyleyemeyeceğim beterleri de var. Bak bak bak, Slim Insta var mı bak. Bak hala Insta var mı? Demek istemeye çalıştığım şey yani onu yazan <laughs> büyük bir adam da olabilir, anladın mı? Ve bunun gibi bir sürü uygunsuz oyun var Roblox. Hani bunu uygunsuz artık ne kadar uygunsuz denilebilir ama içinde uygunsuz şeylerin dönebileceği bir oyun bu. Eğer hani yaşınız küçükse denemenizi önermem. Çünkü bak mesela ark olak mık mi? Evet, oradan konuşmak rahat. Bak bir tane troll geldi mesela. Bu troll gelip de mesela hani burada dediğim gibi bunların hepsi çocuk olduğu için gelip de mesela sövse burada çocuk kötü etkilenebilir. Dur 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 dur. Dur buldum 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 buldum. Tabii bunu sansürlerim sizin bir şey yapmamanız için. Yani öyle biz benim kanalda troller vardır. Normal bir çocuk bu oyunda instasını verdi buna. Buradaki kişi zararlı bir kişi olarak düşünün. Bakın arkadaşlar, bulduğum hesaptaki, verdiği hesaptaki videoyu izleyelim. Bak hangi oyunda okulu teklersin. Mobil yes. Oh, oh, oh. <laughs> Of. Bu mesajları yazan çocuk bu. Hani hafif sansürlerim ama siz anlayabilirsiniz. Ve size bilgi vereyim. Mesela bu çocuk Instagram'ını oturduğu yere yazmış. Az önce konuştuğu kişi uygunsuz biri olduğunu düşünün. Neler gelebileceğini düşünün yani başına. Bak 857 kilo diyor. Şu an bu adam troll büyük ihtimal ve şu kızı flexlemeye çalışıyor. Yo. Bak bu çocuk troll ya. Mesela şöyle bir olay da var. Şu <laughs> 11 yaşındaysa şu da 12 yaşında. Roblox gruplarının aşağılarında bulduğunuz böyle işte gelin bedava Robux vereceğiz. Şunu yapacağız. Bunu yapacağız. Fotoğrafların olduğu tişört satıyorum falan. Bunlara takmayın abi. Bunlar scammerlar, dolandırıcılar. Bu tür tanışma oyunları oluyor Roblox ya da daha da kötüleri oluyor. Onlara da girmenizi önermiyorum eğer yaşınız küçükse. Zaten neye girdiğinin farkında olan adam neye gireceğini bilir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma lütfen abone olun. Şu an sınav haftası olduğu için çok böyle kaliteli bir video yükleyemedim ama olabildiğince özenmeye çalıştım videoya. Abone olmayı unutmayın. Like atın. 3000 beğeni bekliyorum devamı için. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.